Suriye'deki iç savaştan kaçarak Türkiye'ye sığınan Suriyeli annenin 1,5 ay önce Kahramanmaraş otogarında kaybolan engelli oğlu Suriye'de bulundu. Acılı anne Hatay'daki Cilvegözü sınır kapısında oğluna kavuştu.
Hoş geldin. Arkadaşlar. Hoş geldin. Hoş geldin. Arkadaşlar.
Anne geliyor, biraz açılabilir mi?
Suriye'de devam eden iç savaş nedeniyle yıllar önce Türkiye'ye gelerek Mersin'e yerleşen Suriyeli annenin 1,5 ay önce Kahramanmaraş otogarında kaybolan engelli çocuğu Abdülkadir bulundu. Türk Kızılay'ının Suriye'deki erzak dağıtımı sırasında kimsesiz bir kadının sahiplendiği çocuğun yapılan istişareler sonucunda Mersin'de yaşayan Semer Lid'in çocuğu olduğu öğrenildi. %75 engelli Abdülkadir Lid 1,5 ay sonra annesine kavuştu. Hatay'daki Cilvegözü sınır kapısında gerçekleşen buluşmada 22 yaşındaki engelli oğlu Abdülkadir'e kavuşan anne dakikalarca gözyaşı döktü.
Şükür Allah'a.
Ya sokma şunu ya. Hadi bir
Buyursunlar Sayın Valim.
Evet.
Sayın Valim siz buyurun. Biz de takip edelim.
Buyurun şey yapalım. Şey yaparız. Kucağa alın. Burada olur.
Sayın Valim, öncelikle desteğiniz için teşekkür ederiz. Böyle bir kavuşmaya vesile oldunuz.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Tabii yani başta Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu olmak üzere, Sayın Hatay Valimiz Rami Doğan Beyefendi, kendileri
خالة ابنك متى ضيعتيها؟
من شهر ونص.
شهر ونص.
أيوة.
1,5 ay önce, tam olarak bilmemekle birlikte 1,5 ay önce kaybolmuş.
آخر السنة.
بعدين قدمتي.
إيه، رحت على الهجرة، قالوا لي روحي على الحدود. رحت على، اللهم صل على النبي، يعني رحت المارسي ما حدا رد علي. قام ترجمان المحلف قال لي ادخلي على الهلال الأحمر. جزء إنه مثلا يساعدك. قام دخلت، الله يجزيهم الخير وبشكر الجميع كل مين ساعدني بترجيع ابني.
Göç
الله يعطيكم ألف عافية، بشكر الجميع، الله يجزيهم الخير.
Hepinize teşekkür ediyor.
الوالي بشكر كل مين ساهم معي، الجميع، كل مين ساهم بترجيع ابني.
الجميع.
Aynen ben
شكرا للحكومة التركية.
O anlamda diyorum.
Türk devletine teşekkür ediyor.
شكرا للهلال الأحمر
Tedirgin şu an psikolojisi dehşet bir
شكرا للهلال الأحمر التركي.
Kızılay'a, Türk devletine teşekkür ediyorum.
وللحكومة التركية شكرا. شكرا لكم وللوالي كمان.
Valimize, Hepinize teşekkür ediyorum.
شكرا. شكرا للجمهور التركي.
Türk
Sayın Valim, öncelikle desteğiniz için teşekkür ederiz. Böyle